Here we go.
Diskimizi sökmemiz lazım. Çünkü yağlı işlem yapacağız. Herhangi bir yağ falan değdi mi biliyorsunuz fren tutmaz. Bu zaten başka bir başı başına bir sıkıntı. Evet, diskimizi ayırdık. Şurada bir kağıt yere koydum. Bütün parçaları beyaz bir kağıtın üzerine koyuyoruz. Vidadır falandır, kaybolmasın. Yanımızda olması gereken malzemeler format veya WD-40 gibi malzemeler. Göbeği sökebileceğimiz 16-17 anahtarlar falan. En az 2 tane 16-17. Ondan sonra gres yağı ve şimdi zamanla yine lazım olan bir şey varsa söyleyeceğim. Tabi doğal olarak alyan falan derken disk ayırmayı falan. Tabi yıldız alyan olabilir, normal hani tork alyan veya normal alyan olabilir. Ona göre değişir. Evet, şimdi zaten buradan şeyi ayırmışız. Biliyorsunuz zaten nasıl ayırması gerektiğini. Dişliyi. Daha sonra her işleme başlamadan önce benim kendi yöntemimdir. Parçaları genel olarak temizlerim. Daha temiz bir ortamda çalışmaya işe yarar. Ortalığı kirletmenin anlamı yok tabii. Hem temiz iş olur hem de parçaları ayırdıkça temizlemek kendisine göre bir nevi bakımdır. Evet, şimdi 14-15 anahtarımızla şuradan tabii ince 14, pardon 14-15 demişim, 16-17 ve buradan açmaya çalışıyoruz. İki taraftan tutarak açıyoruz. Elbet bir taraf açılacak. Ve açılan sanki diğer kısım oldu. Diğer taraf oldu. Bakalım. Evet, diğer taraf açıldı fakat komple açıldı. Biz bunun böyle olmasını istemiyoruz. Nasıl yapacağız? Bir tanesiyle dibinden tutmamız gerekiyor. Bir tanesiyle şuradan. Öncelikle en üsttekini açmamız gerekiyor. Tabii bu işlem için aşağıya tutmak için 15'ine ihtiyacımız var. Yukarıya tutmak için 17'sine ihtiyacımız var. Evet. Açıldı zaten. Üst şeyi açtık. İki tane pul var altında, ayırdık. Tabii bu göbeğe göre değişir. Daha sonra öbür taraftan 17 ile tutarak şu taraftan 15'e açıyoruz. Bunu açmamızın sebebi ne? Kökünden mili çıkarabilmemiz için yardımcı olacak bir olay. Mili çıkardık mı ne olacak? Bilyeler dökülecek ve biz o bilyeleri temizleyip, tabii mümkünse varsa yeni bilye takacağız. Yoksa temizleyip gres yağı ile tek tek yerleştireceğiz. Yuvayı da temizlememiz gerekiyor.
Evet, bu çıkan vidaları dahi temizleyeceğiz takmadan önce. Bu şeyleri, somunları. Şu an elimi bırakırsam öbür taraftan bilyalar çatır çatır dökülmeye başlayacak. Fakat bırakmıyorum. Altına bir kağıt koymam gerekiyor. Evet. Milimizi çıkardık gördüğünüz gibi. Bilyelerin dökülmesi için hafif bir darbe. Dökülmüyorsa da elimizle çıkartıyoruz. Şu tarafta bir kapak var. Kapağı da çıkartıyoruz. Evet, açılan alanı temizliyoruz. Yuvayı yakından gösterirsek. Yuvanızda eğer nokta nokta izler yoksa yuvanız sağlamdır. Nokta nokta iz varsa yuvayı değiştirmeniz gerekiyor. Fakat yuvayı da bulabilir misiniz? O da söz konusu. Evet, gördüğünüz gibi yuva sağlam. Yuvada hiçbir problem yok. Diğer taraftaki kapağı sökelim. Kapak çıktı. Yuvaya bakıyoruz. Yuvayı temizliyoruz. Evet, burada da yuva sağlam. Süngerimiz kirlendi. Başka bir sünger alacağız. Ve bu sefer formatlayarak temizlemeyi tercih ediyorum. Format aynı zamanda yağ sökücü özelliği olduğu için hem yağ sökücü olarak hem temizleyerek hem paslı bir şey varsa onu temizlemeye yardımcı olur. Hem de siyah yağ ayırır. Göbeğimiz böylece yuvalarını temizlemiş oluyoruz. Evet, jant bir kenara gidiyor. Daha sonra öbürleriyle işleme başlıyoruz. Dıştaki parça jantın kadroya oturduğu bir parça. Şimdi ne yapıyoruz? Format yağıyla olaya girişiyoruz öncelikle.
Tabii bu mazotla da yapılır, benzinle de yapılır. Hiç fark etmez. Tetrikloretan da yapılır. Tinerle yapılır, zaten tinerle aynı. Daha sonra bu işlemi yaptıktan sonra bu parçaları tek tek çıkartıyoruz ve kuru bir süngerle kuruluyoruz. Evet, şu an şuradan şu taraftan açmıştık. Yani milin şu tarafı şuraya gelmişti. O zaman jantı ters çeviriyoruz. Önce çıkardığımız tarafı, hani mili bu şekilde çıkardık biliyorsunuz. Önce buradaki bilyeleri dizeceğiz. Bilyeyi nasıl dizeceğiz? Öncelikle gres yağımızı oraya bir güzel dolduruyoruz. Bu şekilde. Temiz sıfır gres yağımızı. Her ne kadar gres yağı kaliteliyse o kadar iyi. Hatta size tavsiyem kauçuklu gres yağı kullanmanız. Fakat şu an elimde bol miktarda kauçuklu gres yağı olmadığı için hassas yerlerde kullanıyorum. Evet, neden burayı gres yağı ile doldurduk? Öncelikle gres yağı çalışmasında mükemmel bir faydalı bir şey. Ayrıca şu an bilyeleri elimle aldığım zaman oraya koyduğumda gres yağının içine saplanarak yerini alacak. Evet, bu şekilde elim yağlıyken alıyorum. Şuradan şuraya yerleştiriyorum. Alıyorum, gres yağına yapışıyor. O şekilde geliyor. Başka türlü bunu yerleştirmek imkansız. Dördüncüyü koydum. Evet, 8 tane bilye yerleştirdik. Ve şu an ne yapıyoruz? Kapağını koyuyoruz. Kapağı hassas bir şekilde yerleştiriyoruz ki bilyeler dökülmesin. Daha sonra ne yapıyoruz? Daha sonra mili çıktığı gibi yerine koyuyoruz. Ve jantı çevirip diğer tarafında işlem yapmak için hazırlık yapıyoruz. Evet. Şimdi şu tarafta yine de gres yağını doyuruyoruz.
Gres yağıyla doyurmamız gerekiyor burayı, bilyenin oturması için. Daha sonra bilyelerimizi aynı şekilde buraya da yerleştiriyoruz. Şu an kaçar diye problemimiz yok çünkü ortada mil var. Attığımız zaman yerleşecek zaten. Bu arada bakımını yaptığımız jant Amerikan malı olan Specialized markasının bilyeli jant göbeğidir. Evet, bunu da yaptıktan sonra tekrar bir şu kapağı taktıktan sonra şu parçayı takıyoruz. Yatak içeri doğru düşecek şekilde sıkıyoruz. Bilyelere kadar iniyor bu olay. Evet, şu an burada aşağıdaki parçayı koyduk. Yatak oturdu. Pulları koyduk. Daha sonra en üstteki somunu taktık. Sıkmak için aşağı iki taraftan da tutarak, şu taraftan da tutarak öyle bir sıkıyoruz ki çok fazla da sıkışmıyor. Bilyelerle birlikte rahat dönüyor. Daha sonra bunu sabitlemek için aşağıdaki parçayı ince anahtarla tutup yukarıdaki parçayı ne yapıyoruz? Ona göre sıkıyoruz. Hani vidalar, somunlar gevşemesin diye. İşlem tamamdır. Şu an göbeğimiz mükemmel bir şekilde dönüyor. İçerisi temiz. Gres yağı falan her şey harika bir şekilde. Daha sonra üstünü temizleyeceğiz. Öncelikle tabii elimizi temizleyelim. Üstünü temizleyip diski taktıktan sonra jantımız hazır olacak.